Kedinizin sizin hakkınızda bildiği ama sizin tamamen görmezden geldiğiniz dört şey. bir. Kediniz sizin alışkanlıklarınızı ezbere biliyor. Evet, kediniz ne zaman uyanacağınızı, işten ne zaman döneceğinizi ve hatta yatağa ne zaman gireceğinizi tam olarak biliyor. Gözlemliyor, öğreniyor ve tam olarak ne bekleyeceğini biliyor. Küçük bir dahi gibi, değil mi? iki. Kediniz istediğini elde etmek için sizi nasıl manipüle edeceğini biliyor. Sevimli miyavlamaları veya tatlı bakışlarıyla kalbinizi erittiğini çok iyi biliyor. Peki evinizde gerçekten kimin sözü geçiyor? üç. İnanılmaz koku duyusu sayesinde kediniz nerede olduğunuzu biliyor. Kediniz getirdiğiniz kokuları tespit edebilir ve bu sayede bugün ayakkabılarınızı nereye sürüklediğinizi kestirebilir. Gerçek bir küçük Sherlock Holmes. dört. Kediniz sizin üzgün olduğunuzu anlıyor. Kediler, sahiplerinin duygularına son derece duyarlıdır. Üzgün olduğunuzu hissedebilir ve genellikle sizi teselli etmek için yanınıza gelip sarılır. Kabul edin. Genellikle işe yarıyor, değil mi?